Bir tarafta Valmeş, bir tarafta Hüseyin Dalkıran. Bakalım kim kazanacak.
Düştü.
Çok konuşma lan düdük, yat bakalım aşağıya.
Yat lan. Yat amına. Yat lan. Yatın lan.
Lan amına kodum Fethi, konuş lan. Lan amına kodumu çöktü, yatın lan. Lan Pet, konuşsana lan.
Ve bastı galiba. Burada DLL.
Tak bir tane nak, orta nak, orta nak. Bir daha nak.
DLL burayı iyi oynayan taraf oldu. Ve bir kişi daha etkisiz hale geldi ve DLL çok hızlı, inanılmaz hızlı bitirdi bu bölge savaşını.
Düştü.
Bulutlar ağlasın, sen güneş olsun. Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.